Şimdi özellikle Antalya ikliminde alerjinin son derece yoğun olarak yaşandığı bir iklimde bu kadar kaynak varken, yani alerji e, bu kadar etkinken burnu temizlemek, burnu yıkamanın bana göre, kişisel görüşüme göre çok bir yararı olmuyor. Çünkü yaklaşık beş dakika geçtikten sonra yine aynı alerjen neticesinde olan akıntı burnu ve genizi dolduruyor. Aileler boş yere bir çaba içine giriyorlar. Evet, burun günde işte bir iki kere temizlenebilir ama sürekli burun spreyi sıkıp temizlemeye çalışmak çocuklarda orta kulak enfeksiyonlarına veya serozotit dediğimiz biraz önce anlattığım hastalıklara sebep olabilmektedir. O yüzden çok zorlamamak lazım. Sürekli temizlemek hem çocukta hem de ailede bir bıkkınlık, bezginlik yaratmaktadır. Çok üzerine düşmemek lazım diye düşünüyorum.